Eşyol eşek. Tırla dükkan karışmış ya. Sus lan!
Gene geç kaldın Adem!
Geç kaldım değil mi? Kaldım.
Lan bir günde vaktinde aç şu dükkanı be!
Mahsus mu çalıyorsun şu boku?
Bu hacı kız vermez sana.
Hele bir köşeyi dönelim.
Kuponlar tamam mı?
Apartman otomobil geliyor. Bir dükkanla bir de tır çıkarsa tamam.
Amerika'daki amcandan ne haber?
Haber yok.
Hadi eyvallah.
O ne be?
Ne yiyorsun lan gene? Beleşçilik yok anladın mı? Parasını vermeden zırnık yedirmem sana bu dükkandan.
Kopmuş hacı amca.
Bura imarathane mi lan? Maaşın var, halin vaktin yerinde, evimde de bedava oturuyorsun.
Bedava mı oturuyor?
Bin liraya müstakil koş mu verirlerdi sana?
Müstakil köşk. <laughs> Bizim gecekondu köşk oldu.
Hesabına yarım kilo üzüm yazıyor.
Yaz bakalım. İşe de geç kaldım.
Önce eve uğra ekmek götür, sonra ufak tefek bir şeyler aldıracak yengen.
Adem!
Şükran, buyur canım.
Fotoroman almayı unutma!
Alıyorum Şükran.
<laughs> Salak oğlan! <laughs>
Fotoroman Ahmet abi, iki de ekmek.
Hacının kızına para yediriyorsun gene.
Yok canım, vallahi kendi veriyor parasını.
Sen veriyorsan da Şükran için helal olsun. Mahallenin en güzel kızını tavladın sonunda.
Tavladım değil mi? <laughs>
Ben insanın gözünden anlarım oğlum. Kız sana deli gibi aşık.
Aşık evet. <laughs>
Ee, Şükran'a mı abi?
Evet, Ahmet abi söyledi, bana deli gibi aşıkmış.
O zaman iki şişe şarap alacaksın. Şükran'ın şerefine bu gece kafaları bulacağız, oldu mu?
Oldu. Rıza abi, Halil abi bu akşam istemeye gidecek.
He. O zaman üç şişe alacaksın.
Oldu.
Hakiki salak bu oğlan be!
Halil abi.
Patronların toplantısı var bugün, geç kalma.
Halil abi, bu akşam konuşacaksın mı bizim meseleyi hacıyla?
Şu işten vazgeç dedim sana. O kızdan sana hayır gelmez oğlum. Onun gözü yakışıklı olanlarda, paralı heriflerde.
Biz de hep fakir kalacak değiliz ya Halil abi. Elbet köşeyi döneceğiz.
Kuponlarla öyle mi?
Amerika'da amcam da var.
Uyan oğlum, uyan!
Uyandım. İsteyecek mi Şükran'ı Halil abi?
Hey Allah! Safiye Hanım'a haber ver. Hayırlı bir iş için hacı ile konuşmaya gelecek dersin.
Sağ ol Halil abi.
Kız çarşaflı orospu. Hacının apartmanını yapan Laz Usta vardı ya, onun futbolcu oğluyla fingir diyormuş.
Hı.
Herkesin ağzında.
Ne yapayım? Hacı da vermez zaten. Verirse de bizim salak bulsun belasını.
Ekmeğinizi getirdim teyze. Ne alacağım?
Birkaç şey isteyecektim, kafa bırakmadılar ki. Dur mutfağa bakayım.
Tekir! Gel! Gel gel gel!
Miau. Ah!
Beceriksiz!
Al parasını verdim ben.
Beni seviyor musun?
Ölüyorum Şükran.
Hiç evde durmuyor bu hayvan! Ben de seni seviyorum Ademciğim. Bak kalbime.
Kalp, meme, Allah! Fena alıyorum Şükran.
Ben de. Sen bir daha dışarı kaç, ben sana gösteririm.
Halil abi bu akşam seni istemeye gelecek.
Olmaz, deli misin sen?
Niye olmaz kız? Rüyamda gördüm, evleniyoruz seninle.
Hacı babam beni sana vermez, en iyisi kaçır beni.
Ben mi? Kaçırırım. Ne zaman?
Bu gece on ikide gelirsin, kimse şüphelenmez senden. Kedi gibi miyavla, ben anlarım.
Miau!
Sus! Terbiyesiz!
Ben mi?
Kedi canım!
<laughs>
Zorla kaçırmış gibi yaparsın. Gönlümle gittiğimi anlarsa hacı babam beni öldürür.
Şükran! Fısır fısır ne konuşuyorsunuz öyle?
Tekir kaçmış da Adem getiriverdi.
Ha.
Yaramaz.
Vurma yazık, bir daha yapmaz.
Sana ne ulan?
Şey, ben kedi, Şükran, meme.
Ne memesi rezil!
Kedi memesi. <laughs> Öpeyim ana.
Tövbe tövbe! Dursana ulan, pirinç alacaksın.
Pirinç.
Çamaşır suyu, peynir, şeker, zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Peynir, şeker, unutma!
Unutmam. Omo, peynir, zeytinyağı, karabiber, kırmızı biber, şeker, sucuk. Aa. Şükran'ı isteme yenge.
İyi ettin vazgeçtin Adem.
Vazgeçmedim canım.
Ee?
Bu gece kaçıracağım da Şükran'ı.
Aa, oğlan delirdi.
Ne oldu?
Tamam, salak oğlanı ayarladım, bu gece kaçıracak beni.
Kız ne yapıyorsun içeride?
Hı? Çamaşır değiştiriyorum. Aşağı köşede otomobille beklersin bizi.
O salağı da mı kaçıracağım?
Tanju bize yardım ediyor diyeceğim. Bozma, bir yerde atarız. Suç onun üstünde kalır.
Ulan bütün mahalle seyrediyor.
Çabuk aç! Açsana kız, babana haber vereceğim!
Açıyorum anne! Ne yapayım işte, soyunuyorum dedim. Gece on ikide. Kaç kaç! Oo, bir çamaşır değiştirmeye bile rahat yok.
Açık pencerenin önünde sinema mı oynatıyorsun mahalleye?
Yel açmış.
Yel senin oranda esiyor, orospu! Baban duymasın, vallahi ikimizi de keser!